Herkese tekrardan selamlar Horse Turk kanalından 10 Temmuz Çarşamba günü akşam Elazığ altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videoda İstanbul tahminlerimizi de paylaştık. Kanalımızdan izleyebilirsiniz. Yine videolara beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman bekleriz. Ve abone olarak da bizlere katkıda bulunabilirsiniz. Gelelim Elazığ yarışları, 9 koşu 2 tane altılı ganyan var. Akşam programı Elazığ'da birinci koşuyla başlayalım. Yarış meydan 2 yaşlı İngilizler 1200 kumda start alacaklar. Bu koşuda birinci altılı saat 17.15'te başlıyor. 10 ismin mücadelesinde favorimiz burada 4 numaralı Unblanched Ferit Yardımcı İdaresi'nde Papak Klim temsilcisi ilk atımız yardımcı ekürisinde kendi atları. Rakip olarak kendisine burada 7 numara ekürlerden Boyraz Gülü'nü yine Hasan Altundağ'la öneriyoruz. Daha sonra 6 numara Zizoğlu Necmi Altın'la düşündüğümüz bir diğer safkan. Buradan sonra biraz sürpriz anlamında 5 numaralı Right to Alaçat Yusuf Cengiz ve ilk kez start alacak olmasına rağmen 1 numaralı Magic Power burada Mehmet Doğan'la Copperfield yavrusu çıktığı gibi bitirebilir. Çok süratli oluyorlar orijin olarak. Copperfield yavruları kendisi de öyle bir safkandı zaten. Süratliydi yani. Çıktığı gibi bitirirdi. Burada sıralama şu şekilde. Elazığ'da birinci koşuda 4-7-6 ön planda, 5 ve 1 sürprizde. İkinci koşuya geldik. Şart 3 ve yarış 3 yukarı İngilizler 1600 kumda start alıyorlar. Bu yarışta ise önceliğimiz 9 numaralı Kumlubel olacak İsa Akyavuz'la. Arkasından 7 numara Trader Ferit Yardımcı'yla. Yine 5 numara Ekürlerden Immortal Knight Aprenti Ahmet Hasan Bayar'la. Daha sonra yeri olanlar 4 numaralı Asabi'yi Mehmet Emin Doğan'la değerlendirebilirler ve son olarak 3 numaralı King of the Fire'da Mehmet Doğan'la yine yazabiliriz. Sıralama bu yarış için ikinci koşuda Elazığ'da 9, 7, 5, 4, 3 şeklinde. 9, 7, 5, 4, 3. Üçüncü koşuya geçiyoruz. Şart 3 dişilere ait 3 yaşlı Arapların mücadelesi 1200 kumda. Burada iki safkan arasında kararsız kaldık. 1 numaralı Kurt Kızı mı, 2 numaralı Rüyada mı? Biz tek tercihimizi İsa Akyavuz'un da biraz jokey faktörüne güvenerek ve daha önce de Rüyada isimli safkanla kazandığından da dolayı tek tercihimizi Rüyada isimli safkandan kullanmak istiyoruz. 2 numaralı Rüyada İsa Akyavuz'la banko diyoruz. Hem yedili plase hem de birinci altından 3. ayağı için. Dördüncü koşu handikap 16 bir yarış, yine tıpkı İstanbul'daki gibi ilk ayağı handikap 16 yarış konulmuş. Dikkat etmek lazım. Sürprize müsait yarışlardır. 1900 kumda 4 yukarı Arapların mücadelesinde favorimiz burada 9 numaralı Reber olacak Ferit Yardımcı'yla. Rakipleri 7 numara Özerdinç İsa Akyavuz.
Arkasından 6 numara Gece Işığı Hasan Altundağ. 1 numara Değdi Muhammed Baran Çakmak Aprantisi ve 5 numara Oğlum Giray Ali Şambar'la yazdık. Sıralama 7, 9, 6, 1, 5. 7, 9, 6, 1, 5 bu koşudaki sıralamam. 5. koşuya geldik. Şart 2 bir yarış, 4 yukarı Araplar 1600 kum. Genelde şart 2 yarışlarda ağırlıklı olarak favoriler daha şanslıdır. Burada da 4 numaralı Sapadere burada hemen dikkat çekiyor. 92 handikap puanıyla Mehmet Ali Aktürk de ilk atımızdır. Grubun en iyi atlarından biri. Rakip olarak kendisine 7 numaralı Kanatlı Tay'ı görüyoruz. Sami Kaplan'la bir müddet arası var ama yine üst düzey bir safkan bu gruba göre yazdık ve 6 numara Doğan Kaan Kaysbert yavrusu Neçim Altın'la onu da yazdık. 4, 7, 6 sıralamam. 3 atla geçtik 5. koşuyu. 6. koşuya geldik. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 kumda start alıyorlar. Burada da favorim 6 numaralı Rio di Gloria Ferit Yardımcı'yla, rakipler ise Ekürlerden 5 numara düzeltiyorum. Ekürlerden 11 numaralı Melis Hanım. Yine 4 numara King Hasan. King İhsan düzeltiyorum. King İhsan. Ve son olarak da burada 3 numaralı Gallon diyoruz. Gallon da ilk startında ikinci olmuştu. Mehmet Doğan'la koşacak. King İhsan da ilk startında ikinci olmuştu. Apranti Fethullah falanla koşacak. Toparlayacak olursak burası biraz karıştı. Hemen şöyle düzeltelim. 6, 3, 4, 11. 6, 3, 4, 11. Geldik 7. koşu. Burada bankomuz bulunmaktadır. Handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 1900 kum. 7 numaralı Kurtuluş Anadolu 54 kilo hafifliğiyle Mehmet Taşkaya ile ve son yarışını da çok kolay bir şekilde kazanmasından dolayı bankomuz olacaktır. 7 numarayı burada al, 5 numara büyük ihtimal zorlar ama 7 numara bizim bankomuz. İkinci altılar için. Son koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre mesafe 10 ismin mücadelesinde favorimiz 1 numaralı Bak Geldim Ferit Yardımcı ile son yarışında ikinci tamamlamış bir at. İki tane rakibi var. 4 numaralı Göz Kemal Bey'i Mehmet Fatih Aslan Aprantisi ile ve 8 numaralı Mir Nuse Mehmet Emin Doğan'la. Sıralama 1-4-8 şeklinde oluştu. Ve son koşuya geldik. Handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1200 kuma çıkıyorlar. Favorimiz 4 numaralı Can Eftelya. Burada ilk atımızdır Mehmet Doğan'la. Rakip olarak 3 numara Mataracı diyoruz Yusuf Cengiz'le. Daha sonra 5 numara Kral Doğan diyoruz Hasan Altundağ ve 7 numara Kral Emir İsa Akyavuz diyoruz. Sıralama 4, 3, 5, 7 şeklinde oluştu. Böylece Elazığ tahminlerimizi burada tamamladık. Tabii ki Sizlere uygun değilse bizim görüşlerimiz, kendinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Herkese şimdiden bol şanslar dilerim.